Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Gaz yasalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci gaz yasamız Charles yasası. Charles basıncıyla miktarı sabit olan maddelerin sıcaklığıyla hacmi arasında bir ilişki vardır diyor. Charles yasası deyince aklımıza ne gelecekmiş? Sıcaklık hacim ilişkisi gelecekmiş. Tamam mı? Charles'a göre sabit basınçta belirli bir miktar gazın hacmi sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Bak şimdi bu cümleleri yorumla. Yaz PVNRT'ni. İdeal gaz denklemimiz vardı ya, PVNRT, param varsa ne rahat. Yazdın. Charles'ın cümlesini yorumluyoruz. Sabit basınçta diyor. Basıncı sabitledin. Tamam mı? Belirli miktardaki gazın miktarın da sabit, senin miktarı da sabit dedim. Miktar dediğimiz şey moldü. R zaten sabit. Hacimle sıcaklık doğru orantılıdır diyor. Bu ne anlama geliyor? Hacim 1 ise sıcaklıkta 1. Hacim 2 ise sıcaklıkta 2. Hacim 3 ise sıcaklıkta 3 anlamına geliyor. Şimdi sabitleri bir tarafta toplayalım. Sabitleri sağa atalım. Sabit olmayanları da sola atalım. Her tarafı T'ye bölersek V bölü T eşittir N çarpı R bölü P mi oldu bak. Sabitleri bir tarafta topladık. Şurası ne? Sabit. Sen şuradaki oranı ne kadar değiştirsen değiştir hep bu oran çıkacak. Tamam mı? Sallıyorum. V1 T1 şu sabitte 1 olsun. Eğer sen V2 yaparsan T'yi de 2 yapmalısın ki burası yine 1 çıkması gerekiyor. V3 yaparsan T'yi de 3 yapmalısın ki sabit 3 olması lazım. Bu durumda arkadaşlar şöyle bir formül türetebilir miyim? Birinci durumda V1 bölü T1 ne yaptı? 1 yaptı. V2 bölü T2 2 bölü 2'den o da 1 yaptı. Değil mi? V3 bölü T3 o da 3 yaptı. Bakın formül türettik. Tamam mı? Sıcaklıkla hacim arasında nasıl bir ilişki varmış? Doğru bir orantı varmış. Formülümüzü de türettik. Formül türettiğimize göre grafiğe geçebiliriz. Bir de bunları grafiğe dökelim. Hacim sıcaklık grafiğimiz olsun. Sıcaklık birimimiz burada arkadaşlar Kelvin olsun. Tamam mı? Kelvin. Kelvin biliyorsun sıfırdan başlar ama santigrat derece deseydim eksiye kadar gitmem lazımdı. O yüzden Kelvin dedim. Hacim de burada. Nasıl bir artış var? Doğru orantı. Şöyle doğru bir artış var. Yani hacim neyse sıcaklık da o. Doğru bir artış. Şuradaki derece 45 derecedir bu yüzden. Tamam mı? Eğer sıcaklık birimimiz Kelvin değil de santigrat derece olsaydı, dikkat et buraya. Zaten Charles yasasının en fazla düşürücü kısım buradan gelir. Buradaki sıcaklığımız santigrat derece olsaydı, tamam mı? Şöyle eksi 273'ten başlardı grafiğimiz. Şurası da V. Eksi 273. Mutlak sıfır noktasından. Tamam mı?
Buna dikkat edin arkadaşlar. Grafik sorularında sıcaklığımızı Kelvin mi alıyor, santigrat derece mi alıyor? Kelvin alıyorsa sıfırdan, santigrat derece alıyorsa eksi 273'ten gelmesi lazım. Kelvin'in eksisi yok. Bakın gazlar da bunu sorarlar. Tamam mı? Geçiyorum. Grafiğimizi gördük. Formülümüzü türettik. Bir iki de yorum soruna baktığımız zaman Charles yasasını halletmişiz demektir. Charles yasası ile alakalı şöyle yorum ifadeleri var. Sabit basınçlı kapta bulunan bir miktar gazın sıcaklığı artırılırsa. Bak bu kabın, tamam, şu hareketli piston sıcaklığı artırırsan diyor. Sıcaklığı artırdığında piston ne olacak? Yukarı doğru çıkacak. Değil mi? Piston yukarı doğru çıktı. Taneciklerin hızı ne oldu? Hızı arttı. Niye? Çünkü sıcaklık arttı. Arkadaşlar gazın sıcaklığı artarsa kinetik enerjisi de artar. Kinetik enerji yalnız sıcaklıkla değişir. Bir önceki videoda söylemiştim. Yine söylüyorum. Muhtemelen bundan sonraki videoda da söyleyeceğim. Unutma bunu. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artıyormuş. Sıcaklık azalırsa da kinetik enerji azalıyormuş. Tamam mı? Sıcaklığı verdin. Hacim yukarı doğru çıktı değil mi? Hacim de arttı. Sıcaklık artınca hacim de arttı. Gördüğün gibi doğru orantı. Birim hacimdeki tanecik sayısı, sallıyorum şurada 5 litre vardı. 5 litrede 10 tane gaz taneci olsun. Hacmi 10 litreye çıkartın. Madde ekleyip çıkarmadığından dolayı yine 10 tane gaz var. Birim başına 2 tane gaz düşerken bu kez birim başına 1 tane gaz düşmeye başladı hacim arttığından dolayı. Bu yüzden birim hacimdeki tanecik sayısı azaldı. Yoğunluk dediğin şeyi D eşittir M bölü V. Madde ekleyip çıkarmadım. M sabit ama hacim arttı. Payda büyüdüğünden dolayı yoğunluk ne olur? Azalır. Tamam mı? Yorum soruları da buydu. Şimdi gelelim iki tane örneğimiz, onlara bakalım. Örnek 23. 27 santigrat derecede sabit basınçlı bir kapta bulunan bir miktar neon gazının hacmi 100 mililitredir. Buna göre neon gazının hacmi 150 mililitre olabilmesi için sıcaklık kaç santigrat derece olmalıdır? Bakın arkadaşlar, gaz sorularını gördüğünüz zaman önce ideal gaz denklemini yazın. P, V, N, R, T. Tamam mı? Soruda ne diyor? Sabit basınçlı diyor. Basıncı sabitle. Tamam mı? Bir miktar kapta bir miktar neon gazı vardı diyor. Miktar hep aynı. Bir miktar ne ekledik ne çıkarttık. Bu yüzden bu da sabit mi? Sabit. R zaten sabit mi? Sabit. V eşittir T oldu. Böyle bir eşitliği gördüğünde yazacağım formül direkt şu. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Bakın arkadaşlar, bu formül yerine şunu da yazabilirsiniz. V1 bölü V2 eşittir T1 bölü T2. Herhangi bir mahsur yok. Bunu da yazabilirsiniz. Fark etmez. İkisinde de aynı sonuç çıkar. Tamam mı? Aldım şu formülü. Birinci durumda şimdi neymiş hacim birinci durumda? 100 mililitre. Yazdım 100 mililitre. Sıcaklığım kaç Kelvin? Santigrat derece almıyorsun. Kelvin'e çeviriyorsun. Unutma, 273 eklersen 300 Kelvin yapar. Tamam mı? Eşittir.
İkinci durumdaki hacmim kaç oluyormuş? 150 mililitre yazdım. Sıcaklığım kaç santigrat derece olmalıdır diyor. X diyelim sıcaklığa da. Şuradaki 2 sıfırla buradaki 2 sıfır gitti. İçler dışlar çarpımından x'in ne çıkar? 450. Şimdi bak 450 ne? Ne üzerinden işlem yaptım? Ben Kelvin üzerinden işlem yaptım. Çünkü ideal gaz denkleminde ya da gazlarla alakalı işlemlerin tamamında Kelvin kullanıyorum. Bu 450 Kelvin gittim bunu işaretledim dersem yanlış yaparım. Niye? Çünkü soruda santigrat derece soruyor. Arkadaşlar birimler çok önemli. Şimdi 450 santigrat dereceyi pardon 450 Kelvin'i santigrat dereceye çevirmem lazım. Nasıl? 273 çıkartarak. Nasıl ki santigrat dereceyi Kelvin'e çevirmek için 273 ekliyorsak Kelvin'i de santigrat dereceye çevirmek için 273 çıkaracağız. 273 çıkartırsak 177 santigrat derece kalır. Cevabımız C seçeneğidir. Aman ha dikkat edin birim dönüşümlerine. Gel şimdi 24. örneğe. 27 santigrat derecedeki bir miktar gazın sabit basınç altında sıcaklığı eksi 33'e düşürülürse kabın hacmi yüzde kaç azalır diyor. Bak. PVNRT'den her zaman yazılıyor. Tamam mı? Yazdın mı yazdın. Sabit basınç diyor. Basıncı sabitledim. Miktarı değiştirmedim. R'm zaten sabit. V eşittir diye kullanacağım formül ne? V1 bölü T1. Bu da eşittir V2 bölü T2 mi? Formül bu. İlk durumdaki hacmi biliyor muyum? Hani bana hacimle alakalı bir bilgi vermiş mi? Vermemiş hocam. Okuyorum okuyorum yok. Evet. Hacim yüzde kaç azalır diye soruyorum. Yüzde soruyor değil mi? Yüzde soruyorsa ilk durumdaki hacmim 100 olsun ya. Değil mi? 100 olsun. Sallıyorum bakın şu an. 100 V olsun. Ne olduğunu biliyoruz. 100 V ilk durumdaki hacim. Sıcaklığım ne ilk durumda T1'de? 27 santigrat derece. Çevir Kelvin'e 273 ekle. 300 Kelvin mi? Sıcaklığım 300 Kelvin. Şimdi diyor ki sıcaklığı eksi 33'e düşürürsen kaç Kelvin yapar? 273 eklersen eksi 33'e 250 mi yapar? Sıcaklığı 250'ye çevirirsen hacmim V2'm kaç V olur? Hesaplayacağız. Şu 2 sıfırla bu 2 sıfır gitti. Değil mi? Tamam. Ne oldu? İçler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımı. Şurada bir hata yaptım. 273'ten 33'ü çıkartırsam 240 kalır. Şurada hata yapmışım bak. 250 değil 240 kalır. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 80 yaptı. Buradan V2 eşittir 80V yapar. Bak. En başta 100V bulmuştum. Kaça düştü? 80V'ye düştü. Yüzde kaç azaldı? Yüzde 20 azaldı. Yani yüzden 20 azaldı. Cevabımız bu kadar. Tamam mı? Az kalsın işlem hatasıyla soruyu yanlış çözüyorduk. Aman dikkat edin. Ben düştüm, siz düşmeyin. İki tane daha sorumuz var. Grafik sorularımız. Okuyalım şimdi.
Bir atmosfer basınçta pistonlu bir kapta 8 gram SO3 gazı bulunmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın, sıfırın solundaysa sıcaklığın birimimiz kesinlikle santigrat derecedir. Çünkü Kelvin sıfırda olur. Tamam mı? Burası da eksi kaça kadar düşebiliyorduk? En fazla eksi 273 oluyordu. Tamam mı? Hatta virgülü de var. Eksi 275 virgül yanlış hatırlamıyorsam 15'te. A noktası mutlak sıfır noktasıdır. A noktası en sıfır noktamız, doğru mu? Doğru. Sıcaklık birimi Kelvin'dir diyor. Kelvin eksi olmaz, yanlış. B noktasındaki gazın hacmi 2,24 litredir diyor. Şuradaki gazın hacmi. Nasıl hesaplayacağız? Yaz PVNRT'ni. Tamam mı? PVNRT. P'yi biliyor musun? Biliyorsun, bir atmosfer. Hacmi biliyor musun? Hayır. Molün 8 gram demiş. N eşittir M bölü MA'dan molünü bulursun. M'in 8, MA'nın SO4 için 80. Sadeleştirsen 1 bölü 10 yapar N'in. R'n 22,4 bölü 273. Değil mi? Sıcaklığın 0 santigrat derece. Bak B noktasında sıcaklık nerede? 0'da. 0 santigrat derecede 273 Kelvin demek. Değil mi? Sadeleştir abi bunları. Gitti mi? Gitti. 22,4 10'a böl ve eşittir 2,24 çıktı mı? Çıktı. 3 doğru muymuş? Doğruymuş. Cevabımız C seçeneği. Tamam. Örnek 26. Çok afilli duruyor. Böyle grafikte böyle uçan şeyler, çizgiler, mizgiler. Aslında arkadaşlar ne kadar grafik de olsa zor değil yani. Hatta grafik sorular normal sorulara göre bence daha kolay. Çünkü grafik okumayı biliyorsan soruyu çok kolaylaştırırsın. Hadi gelin grafiği nasıl okuyoruz birlikte bakalım. Sabit basınç altında bulunan belirli bir miktar ideal gazın sıcaklık hacim grafiği yukarıdaki gibidir. Eyvallah. Buna göre grafikteki V değeri kaç litredir diyor. Şimdi şuradaki V değerini soruyor. Arkadaşlar siz şu olayı biliyorsunuz değil mi? PVNRT yazalım da öyle çıkartalım. NRT. Şimdi sabit basınç dedi. Basıncı sabitledin. Madde ekleyip çıkarmadım. N sabit. R zaten sabit. V eşittir T. Yani kullanacağım formül V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Şimdi şu noktada V'yi bilmiyorum. Ve sıcaklığım kaç? Eksi 273. Kelvin'a çevir 270, pardon. Eksi 73. Kelvin'a çevir 273'te toplarsan 200 Kelvin mi yapar sıcaklığım? Evet hocam. İkinci durumu alalım. İkinci durumda hacmim 3 litre. Sıcaklığım Kelvin'a çevir 273'te toplarsan 300 mü yapar? Tamam. Bak şu 2 sıfırla bu 2 sıfır gitti. 3 ile 3 gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsan V'n kaç çıktı? 2 çıktı. Olay bu işte. Charles yasasını bitirdik gençler. Bir başka yasaya geçeceğiz. Basınç sıcaklık ilişkisi Gay-Lussac yasası olarak da bilinir. Ne diyormuş Gay-Lussac?
Gay-Lussac'a göre sabit hacimli bir kapta belirli miktardaki gazın basıncı sıcaklığıyla doğru orantılıdır. Bak şimdi. Yaptığımız işlem ne? Önce ideal gaz denklemini yazmak. P, V, N, R, T. Tamam mı? Sabitleri siliyorsun. Sabit hacimli diyor. Hacim gitti. Belirli miktarda, miktar da gitti. R zaten sabit. Ne olacak? P ne ise T odur. Yani P1 ise T1'dir. P2 ise T2'dir. P3 ise T3'tür. Az önceki ilişkiye benzemedi mi? Yani şu değil mi? P1 eşittir T1, P2 eşittir T2. Buradan formülü çıkartabilirsin aslında. Az önceki gibi direkt eşitlik varsa zaten doğru orantı formülün şudur. P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 formülü çıkardık. Grafiğini çizelim diyecek olursak orantı ne? Orantı doğru. Değil mi? Orantı doğru. Şurası P ise şurası T. T ne olsun? Kelvin olsun. Doğru bir orantı var. Şurada 45 derecelik bir açı olacak. Tamam mı? Doğru bir orantı söz konusu. Eğer Kelvin yerine santigrat derece kullanmış olsaydı, yani grafiğim şöyle istenseydi, T'si santigrat derece olarak istenseydi eksi 273'ten başlardık. Tamam. Olay bu. Dikkat et bunlara. Bununla alakalı bir de yorum soruları var. Ona da bakalım. Sabit hacimli kapta bulunan bir miktar gazın sıcaklığı artırılırsa diyor bak. Hacim sabit, sıcaklığı artırırsa ne olacak? Gazlar daha hızlı hareket edecek. Gazlar daha hızlı hareket edeceğinden çepere daha sert vuracak. Daha sert vurduğundan dolayı basınç ne olacak? Basınç artacak. Sıcaklık artarsa basınç artar. Tamam mı? Sıcaklık artarsa kinetik enerji ne oluyordu? O da artıyordu. Bunu da yazdık. Hacim, sabit hacimli değişmez. Birim hacimdeki tanecik sayısı, hacim değişmedi, madde miktarı değişmedi. 10 gaz, 10 litreye 10 tane gaz çarpıyor. Yine 10 litreye 10 tane gaz çarpıyor. Bu mantık yürütürsen, böyle bir mantık yürütürsen bu da değişmez. Doğru. Gaz yoğunluğu D eşittir M bölü V. Hacim değişmedi. Madde de ekledim, bu da değişmedi. Yoğunluk da doğal olarak değişmez. Tamam. Olay buydu. Örnek 27. Sabit hacimli bir kapta 327 santigrat derecede 0,6 atmosfer basınç yapan bir miktar helyum gazı vardır. Gazın sıcaklığı kaç santigrat dereceye düşürülürse son basınç 0,2 atmosfer olur. Yaz şimdi ideal gaz denklemini P, V, N, R, T. Tamam mı? Yazdın mı yazdın. Sil sabitleri. Sabit hacimli diyor. Hacim gitti. Madde ekleyip çıkarmadım bak. N gitti. R zaten gitti. Böyle bir ilişki var. Formülüm ne olur o zaman? P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Değil mi?
Peki P birim kaçmış? 0,6 atmosfermiş. T ne? Bak Kelvin'e çevireceksin. Santigrat derece kullanamazsın. Şuraya getirip sen 327 yazarsan yanlış olur. Aman ha. Hep Kelvin'e çevireceksin. 273 ile topla 300 600 mü yaptı? Sıcaklığı 600 Kelvin eşittir. P2'm 0,2'ymiş. Bana T'yi soruyor. T2'yi soruyor. 0,2'ye böldüm 1, 0,2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 200. T2 ne çıktı? 200. 200 ne? Kelvin. Neyi soruyor? Santigrat dereceyi soruyor. Çevir santigrat dereceye. 273 çıkartırsan çevrilir değil mi? 273 çıkardığında eksi 73 santigrat derece yapıyor. Cevabımız A seçeneği. Tamam. Örnek 28. Popüler soru tarzıdır. Hani böyle sizi düşüreceklerini sanırlar. Ancak siz bunlara düşmezsiniz. Niye? Çünkü Ferrum'dan çalıştınız. Sabit hacimli bir kapta bulunan bir miktar ideal gazın sıcaklıkları yukarıdaki gibi değiştiriliyor. Hangi değişimler sonucunda gazın basıncı iki katına çıkar diyor. Sıcaklık iki katına çıkarsa gazın basıncı iki katına çıkar. Nereden biliyorsunuz hocam? Şuradan biliyorum. Yazdım. Yazdım PVNRT'mi. Tamam mı? Hacmim sabit dedi. Sabitledim hacmimi. Çok güzel. Belli bir miktar diyor. Miktarla oynamamış. Bunu da sabitledim. Tamam. R zaten sabit. P eşittir T. Yani doğru bir orantı var. Sıcaklığım 0 santigrat derece 273'e çıkmış. 0 santigrat. Arkadaşlar hep Kelvin'e çevirin. Kelvin 0'ın 2 katı kaç yapar? Hadi size bir soru. 0'ın 2 katı kaç yapar? Hocam 2. Değil. 0'ın 2 katı 0 yapar yine. Değil mi? 0'ı yutan elemanı 0'ı neyle çarparsan çarp 0 yapar. 273 santigrat dereceye, yani 0 santigrat derece 273 eklersen ne yaptı? 273 Kelvin mi yaptı? 273 santigrat derecede 273 eklersen 546 yaptı. 2 kata çıkmış mı? Çıkmış. 2 okey. 100 Kelvin'den 200 Kelvin'e 2 kat var mı? Var. 27 santigrat derece kaç Kelvin? 300. 54 santigrat derece kaç Kelvin? 327 mi? 2 kat artmış mı? Hayır hocam. 1'de bu olay yok. 2 ve 3'te var. Cevabımız D seçeneği. Tamam. Hacim mol sayısı arasındaki ilişki demiş. Hadi buna da bakalım. Yani yasaları bitirelim bu videoda. Aslında öğrendiniz mantığı. Yani ben bunu anlatmasam da artık çıkartabilirsiniz. Önce bir cümleyi okuyorsunuz. Avogadro yasasına göre aynı şartlar altında, yani basınç ve sıcaklık aynıysa mol sayıları hacimler doğru orantılıdır diyor. Öyle mi? Yazıyorsun param varsa ne rahatı, yani ideal gaz denklemini. Bak görüyor musunuz? Bir tane ideal gaz denklemi sana bütün formülleri çıkartmada yardımcı oluyor.
Bak sabit basınç dedi. Basınç gitti. Sabit sıcaklık dedi. Sıcaklık gitti. Bu zaten gitti. V eşittir N mi oldu? Yani V1 ise N1, V2 ise N2. Kısaca hacimle N arasında nasıl bir ilişki var? Doğru orantılı bir ilişki var. Formülize edeceksek V1 bölü N1 doğru orantı olduğunda payda yapıyorsunuz. Ters orantı olduğunda işte PV'de olduğu gibi çarpıyorsunuz, tamam mı? V2 bölü N2, bu da sizin formülünüz oldu. Okey. Yorum sorular demiş. Hadi ona da bakalım. İçinde bir miktar gaz bulunan pistonlu bir kaba aynı gaz eklendiğinde diyor. Bak pistonlu kap, yani piston yukarı aşağı hareket ediyor. Doğal olarak basınç sabit. Gaz eklediğinde basıncı sabit olduğundan dolayı ne olacak? Yukarı doğru çıkacak hacmin artmaması için. Madde miktarı eklenirse hacim artar. Birim hacimdeki tanecik sayısı değişmez. Niye? Burada 10 tane gaz 10 litreye hitap ediyorsa madde ekledim. 10 tane daha ekledim. Bu kez 20 tane gaz 20 litreye hitap edecek. 1'e 1 oranı var. Kısaca birim hacimdeki tanecik sayısı değişmedi. Gaz yoğunluğu değişmez diyor. Gaz yoğunluğu değişittir M bölü V değil mi? Madde miktarını arttı. Madde ekledin dışarıdan. Hacim de artıyor. İkisi de arttığından dolayı birbirini götürdü. Sadeleşti. Yani yoğunluğun değişmedi. Gaz basıncının sabit basınç dediğimizden dolayı da zaten gaz basıncımız sabit. Tamam mı? Örnek 29. 24 gram oksijen gazının 2,4 litre hacim kapladığı koşullarda 1 gram helyum gazı kaç litre hacim kaplar? Şimdi molünü bulalım oksijen gazının. N eşittir M bölü MA'dan. M'imiz 24. MA'mız oksijen gazı için oksijen 16, 2 tane O2 olduğundan dolayı ne oldu? 32 mi oldu? 8'e böldük 3. 8'e böldük 4. Oksijenin molü 3 bölü 4. Helyuma geliyorsun. N eşittir M bölü MA'dan. M'imiz 1. MA'mız da 4 mü? Molü direkt 1 bölü 4 çıktı. Şimdi P ve NRT denklemini yazarsan diyor ki kapladığı koşullarda koşul aynı. Koşulun aynı olması demek arkadaşlar. Aynı koşul demek basınç ve sıcaklığın aynı olması demek. Tamam mı? Aynı koşul ifadesini gördüğünde direkt şu ikisini sabitler. R zaten sabit. O zaman kullanacağım formül V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2. V1'imiz ne? 2,4. Yazdın 2,4'ü. N1'imiz ne? 3 bölü 4. Eşittir. V2 biliyor muyum? Bilmiyorum.
N2'miz ne? 1 bölü 4 değil mi? Bu da helyumun molüydü. 1 bölü 4'e böldüm 1. 1 bölü 4'e böldün 3. 3'e böldüm 1. 3'e böldün 0,8. V2 kaçmış? 0,8. Nerede cevabımız? B seçeneğinde. Tamam. Örnek 30. Hacmi 16 litre olan sabit basınçlı bir kapta bulunan oksijen gazının %70'i pompa yardımıyla çekilirse gazın son hacmi kaç litre olur demiş. Bak şimdi. Gazın %70'ini çekiyor. Yani 75'ini çekiyor pardon. Gazın miktarını biliyor muyum bu soruda? Yani P ve NRT'ni yaz öncelikle bir, tamam mı? Neyi bilip neyi bilmediğimizi buradan görelim. Sabit basınçta diyor. Basıncı sabitledim. Kapta O2 gazı 25 yardımıyla çekilirse gazın aynı hacmi kaç litre oluyor? Sıcaklık değişmiş mi? Sıcaklık da değişmemiş. Bu zaten sabit. Formül ne? V eşittir N'den V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2. Şimdi bak en başta V1'imiz 16 litre. Madde miktarını bilmiyorum. %75 azalmış. Çekilmiş diyor. Çekmek demek çıkarmak demek değil mi? 100 mol olsaydı ne yaptı? 75'ini çıkardı. 75'i çıkartınca kaç mol kaldı N2'miz? 25 mol kaldı. Hacmi biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. V2. 25'e böldüm 1. 25'e böldüm 4. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 4. V2 ne yaptı? 4 yaptı. Tekerleme gibi oldu. Cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, gaz yasalarını bitirdik. Bence oldu gaz yasaları. Sence? Değdi mi güneşiniz? He? Oldu mu? Söyle. Uykum var görüyor musunuz? Gözümü açamıyorum ya. Vallahi gözümü açamıyorum. Yorgunum şu an. Sadece sabah çektim. Sonra işten aradılar. Bir şeyler görüşeceğiz falan diye. Oraya gittim derken video kaynadı. Yazılısı falan olan vardır diye çekeyim dedim. Gözlerimi açamıyorum lan. Gitti yani gözler. Bunu da diğer videoya atalım o zaman. Yani bu videoda anlatmayayım. Önemli olan kısmı yani gaz yasalarını bitirdik. Tamam mı? Genel gaz denklemi var. Genel gaz denklemini de gösterip ondan sonra sorular çözeceğim. Aslında buradaki genel gaz denklemini göstermesem yine siz anlarsınız. Hiçbir şey yok. Her şeyi PVNRT'den çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Hani şeye kadar herhangi bir şeyle karşılaşmayacaksınız gazdan yoluna kadar. Oraya kadarını çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Neyse diğer videoda görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.